Peki devam ediyor melekler dualarına. Rabbena, ey Rabbimiz, vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen. İlim olarak, rahmet olarak bütün her şeyi kuşattın sen. Yani rahmetin ve ilmin her şeyi kuşattı senin ya Rabbi diye dua ediyorlar. Burada ne dedi? Bakın normalde ilim önce gelmesi lazımken rahmeti söyledi. Rahmetin her şeyi kuşattı diye. Çünkü burada dua makamıdır. Dua makamında Allah'ın rahmetini celbetmek önceliktir. Onun için böyle söyledi. Bu ayette tabi her şeyi ilmi ve rahmeti kuşattı dediğimiz vakitte her şey, şey denilen ne varsa her şey bunun içerisine giriyor. Şeytanlar bile, cinler bile, kafirler bile bunun içine giriyor. Hepsinin Allah'ın rahmetinden alacağı bir nasip var. Nasıl olabilir? Mesela şeytana kıyamete kadar verilen bir mühlet olabilir yani. Bunun gibi neler neler, neticede her şeyi kuşatmış olan bu rahmetten her şey bir nasip alacak. فَاغْفِرْ لِلَّذ۪ينَ تَابُوا. Ey Rabbimiz, tövbe eden, وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ ve de senin yoluna girenlerin günahlarını sil diye dua ediyorlar. Sebileke. Burada da bize gösteriyor ki demek ki sadece tövbe edenlere mağfiret talep etmiyor melekler. Tövbe edecek, şehvet ve kötü yolu bırakıp Allah'ın yoluna girecekler. Kendilerini düzeltme niyetine girecekler. Onlar için dua ediyorlar. Yani sadece tövbe ettim deyip yine şeytan yoluna devam etmek olmuyor. Allah'ın yoluna dönmen lazım. O zaman berekat senin üzerine gelecek yani. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ ve onları cehim azabından koru, cehennem azabından koru diye dua ederler. Bu da bize gösteriyor ki sadece tövbe etmekle kurtuluş ele gelmez. Tövbede sabit olup kötü amellerden, riyadan, sumadan kalbi tasfiye etmek lazım. O şekilde Rabbimizin mağfiretine, lütfuna kul nail olur. Allah Subhanahu ve Teala bu arşı taşıyan meleklerin dualarını makbul eylesin. O duaların berekatını bizim üzerimize yağdırsın. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.